Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dokunulmazlıklar konusunda bir kez daha çağrıda bulundu.
Ve şimdi dokunulmazlıkların kaldırılması deyince yani milletvekillerine dokunulmazlık kalksın gibi bir şey anlıyorlar. İşin aslı bu değil. Ya kimin fezlekesi varsa o fezleke ile ilgili sürecin hemen yargıya taşınması anlamınadır bu. Suçun varsa yargılanacaksın kardeşim. Ben senin milletvekilliğin bitmesini nasıl beklerim ya? Bu kadar olaylar olacak. Sen terör örgütüne silah taşıyacaksın arabanla. Tabutlarla silah taşıyacaksın. Ondan sonra hani kalksın diyordun da şimdi ne oldu? Niye geri vitese taktın? Ana muhalefet bakıyorsun şu anda ipe un seriyor. Diğerleri ipe un seriyor. Niye seriyorsunuz? Bakın 550 fezleke var. Herhalde burası parlamento fezlekeleri takip bürosu değil.
İstanbul'da düzenlenen Kentsel Dönüşüm ve Akıllı Şehirler Kurultayı'nda yaptığı konuşmada Hakkari ve Şırnak'ın topografik bakımdan şehir olmaya elverişli olmadığını ama Yüksekova ve Cizre'nin çok uygun olduğunu ifade eden Erdoğan, bölgede terörden zarar gören az hasarlı binaların da yenilenmesi gerektiğini kaydetti.
Arzum benim şudur. Cumhurun başı olarak ben diyorum ki burada ağır hasarlı, orta hasarlı, az hasarlı hiç bunu dinlemeden sadece tarihi eserleri bir kenara koyarak diğerlerinin tamamını yıkmalıyız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kanal İstanbul projesiyle ilgili de net bir mesaj verdi.
Kanal İstanbul yapıldığı anda Kanal İstanbul'un her iki tarafında gerçekten İstanbul'un şanına yakışır konutlarla Kanal İstanbul farklılık arz etmesi gerekiyor. Buna da hep olur mu canım diyenler çıktı. Arkadaşlar, Kanal İstanbul olacak. Kanal İstanbul'u yapacağız. Kim ne dersin desin yapacağız.
2023'e kadar 6 milyon ilave konuta daha ihtiyaç duyulacağını ifade eden Cumhurbaşkanı bankalara da seslendi.
Tüketici kredilerindeki faizi lütfen bankalarımız daha da düşürsünler. Birbirlerine bakarak değil, katılımcı kuruluşlar bankaları baz alarak değil, onlar da lütfen bu oranları düşürsünler ki tüketici, yani konut kredisi alacak olan vatandaşımız rahatlıkla oradan ödeyebileceği krediyi almış olsun.